Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yepyeni bir kodumuz olacak. O kodumuza geçmeden önce arkadaşlar artık Instagram'da da aktif şekilde gelen kodları paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında bıraktığım linkten de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Çünkü YouTube'da videoyu paylaşırken video montajı olsun, kurgusu olsun aradan biraz zaman geçiyor ve kodlara hemen sahip olmak istiyorsanız eğer Instagram'dan takip edin ve storyleri kaçırmayın diyorum sizlere. Evet, onun haricinde Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlarımız ise burada kalabilir. Çünkü şimdi ise sizlere kodları paylaşacağım.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Evet arkadaşlar, bir kod videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz kod videoları ve daha fazlasını kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsan beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Esen kalın, kendinize iyi bakın.